İki buçuk milim tığım var ve kullanacağım ip ipek ribbon. Siz herhangi bir ip kullanabilirsiniz. İpin ucunu aldım. İki parmağımın etrafında çevirdim. Bunu aldım. Bir zincir çektim. Sonra kısa ipi etrafından çevirip bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, zincirle beraber toplamda on iki tane ikili trabzan yapacağız. Şu ipi aldım. İpi çekebildiğiniz kadar çekin. İkinci boşluğa batıp bir zincir çektik. bir, iki, yine aynı boşluğa bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yandaki boşluğa iki tane ikili trabzan daha yaptım. Bir zincir.
bir, iki, üçüncü zincirin ortasına batıp kaydırma yapıyorum. Bir daha battım. Bir tane daha kaydırma yaptım. Ve son kaydırmamı yaptım. Üçüncü sırada toplamda üç tane kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere ikili trabzan yaptım. İkili trabzanların ortasına bir tane ikili trabzan, bir zincir çektiğimiz yere iki tane ikili trabzan yaptım. Bu sırayı da aynı şekilde tamamlayacağız. Ve son olarak buraya bir tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üçüncü zincirin ortasına battım. Kaydırma yaptım bir tane. Bir tane daha kaydırma yaptım. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şuradaki boşluğu atlayıp buraya battım, ikili trabzan yaptım.
Bir zincir çektim. Bir boşluk atlayıp ikili trabzan yaptım. Bir zincir, bir boşluk atladım. İkili trabzan yaptım. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üçüncü deliğe batıp kaydırma yaptım. Bir tane daha kaydırma. Bu sırada da üç tane kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çektim. Aynı deliğe üç tane ikili trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. bir, iki, üçüncü deliğe batarak kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu sırada dört tane kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. iki, üç, zincirle beraber dört tane ikili trabzan yaptım. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Son boşluğa da dört tane ikili trabzan yaptım.
Bir zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıp kaydırma yaptım. Bir tane daha kaydırma yaptım. Üçüncü kaydırma. bir, iki, üç zincir çektim. Bu sırada sadece ikili trabzan yapacağız. Son sıraya geldim. Bir, iki, ve üç. Son ikili trabzanı yaptım. bir, iki, üçüncü zincire batıp kaydırmamı yaptım. üç kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandakine batıp bir tane daha ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir boşluk atladım. Yandakine batıp ikili trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğa batıp ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir boşluk atlayıp bir diğerine batıp ikili trabzan yaptım. iki zincir, boşluk atlayıp yan yana iki tane ikili trabzan yaptım.